Merhaba Gözde, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bize hangi masaldan bahsedeceksin?
Bugün size Güzel ve Çirkin masalından bahsedeceğim. Hiç okudun mu diyeceğim ama sen genellikle okumamış oluyorsun. Yine de sorayım, hiç okudun mu?
Okudum bunu. Evet, başlayalım istersen.
Başlayalım. Bir soruyla başlayalım istersen.
Dinliyorum.
Sen güzelin yerinde olsaydın, çirkinle evlenir miydin ya da onu sever miydin?
Ama seyircilerimize daha anlatmadın ki.
Tamam o zaman. Ben seyircilerimize anlatıyorum. Ondan sonra senden bu sorunun cevabını alacağım.
Tamam.
Öncelikle bir e, seyyarın üç tane kızı varmış. Seyyar dediğime bakmayın, bu gerçekten varlıklı bir seyyar. Bu üç kızın iki tanesi gerçekten kötüyken biri çok iyi bir kalpliymiş. Bir gün babası mal varlığını kaybediyor. Tekneleri batıyor ve birkaç tanesi de denize kayboluyor.
Neden batıyor peki teknesi?
Neden batıyor? Büyük ihtimal fırtına falan kopuyordur.
Fırtına falan mı çıkıyor?
Orada hikayede belirtmiyor aslında ama öyle. Babası bir gün bir haber alıyor. Telefon çalıyor. Burada senin soru sorman lazımdı. Telefon o zaman da var mı?
Var mı?
Hiç fikrim yok. <laughs> Kendi kendime bitiriyorum. O zamanlar telefon var mı bilmiyorum. Her neyse buraya geçiyorum. Bir telefon geliyor ve diyorlar ki geminin bir tanesi kıyıya çıktı. Babası mal varlığını geri kazandığını sanarak gemiye doğru ilerliyor.
Evet.
Ve giderken de kızlarından ondan ne hediye istediklerini soruyor.
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Bence iki tane o şey olan, kötü olan mücevher falan istemiştir. Ama o iyi olan daha böyle mücevher tarzına değil de daha böyle anlamlı, aynı.
Daha ucuz.
Anlamlı bir şey istemiştir.
Eğer bu hikayeyi okuduysan zaten ne hissettiğini biliyorsun. Kızlarından birisi mücevher ister. Diğeri lüks kıyafetler. Ama iyi kalpli olan kızımız sadece bir tane gül ister babasından.
Neden gül?
Herhalde en sevdiği çiçek gülü, bilmiyorum ona.
Sen babandan hiç gül istedin mi?
Hayır. <laughs> Benim en sevdiğim çiçek güldür ama hiç istemedim.
Almaz zaten.
<laughs> Bilmiyorum, hiç istemedim. Şöyle devam edelim hikayemize, kaynatmak yok.
Babası teknesine gidiyor ve tekne çok hasar gördüğü için ve içindeki malları denize döktüğü için para kazanamıyor. Yani hala sefil durumda. Çok geç saatler olduğu için en kısa yolun ormandan gideceğini düşünüyor ve ormana giriyor. Ama ormanda bir türlü yolunu bulamıyor. Orman içinde çok büyük, çok güzel, bahçesi çiçeklerle dolu bir saray görüyor. Bu sarayın içine giriyor, sesleniyor, bağırıyor, çağırıyor ama kimse yok sarayın içinde. Ama içinde bir şömine yanıyor. E, şömine yanıyorsa bu şatonun içinde biri yaşamalı diye düşünüyor. Ve ortada çok büyük bir sofra.
Gözde sen e, kimsenin olmadığı bir şatoya girer misin?
Ya ben ormanda kaybolsam, bir şato görsem ben de o şatonun içine girer, içinde biri var mı diye merak ederdim. Yani ölmektense, kurtları yemek olmaktansa bilmediğim şatoya girmeyi tercih ederim. Devam edelim. Bu şatoda karnını doyuruyor, ısınıyor ve odalardan birine gidip uyuyor. Sabah olduğunda giderken bahçedeki gülleri görüyor ve kızın ondan gül istediği aklına geliyor. Bahçeden güllerden bir, birini keserken arkasından bir canavar ona bağırıyor. Seni hain diye. Bu canavar çok korkunç, aşırı çirkin bir yaratık. Bundan korkup el ayağı titreyen adam sen kimsin diye soruyor. Ve ona şu cevap veriyor. Ben diyor senin diyor evimde diyor besledim diyor, sana diyor odamı açtım diyor, yatak verdim sana. Sen bana ihanet ediyorsun, hırsız diyor. Adam kızı için gülü koparttığını söylüyor. O da diyor ki madem kızını hırsızlık yapacak kadar çok seviyorsun, kızlarından biri gelecek ve ömrü boyunca benim şatomda benimle birlikte yaşayacak. Yoksa seni gelir öldürürüm. Kızların senin için bunu yapar mı diye soruyor.
Sence hangi kızı yaptı?
Bu cevabını alman için hikayenin devamını dinlemen gerekiyor. Hemen devam edelim. Adam evine doğru yol alıyor. Kızların üçünün karşısına alıyor ve durumu anlatıyor. Kızların ikisi babası için bu iyiliği yapmazken iyi kalpli kızımız her zaman zaten iyiler atılıyor hemen. Diye kötüler hep geride. Saf oldukları için herhalde, bilmiyorum. Devam edelim. İyi kalpli kızımız babası için o şatoda kalacak, kalmayı kabul ediyor. Babasıyla şatoya gidiyorlar. Şatonun içine giriyorlar ve şatonun içinde o yaratık yok orada. Kızın babası kızını orada bırakıp ve eve dönmek zorunda kalıyor. Kız orada yemek yiyor, yatıyor. Günler böyle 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 geçiyor. Bir gün babasını çok özlüyor.
Gözde sana bir soru soracağım. E, hani iyilere, e, iyileri Allah korur, kötüleri de bir şey olmaz diye bir tane söz var ya.
Evet.
Bu dünyada kim ölüyor o zaman?
Arafta kalın.
Arafta kalanlar. Ne iyiler ne kötüler ben. Ben. Ne iyi ne kötü. <laughs> Ben öyle bilirim. <laughs> Evet. Bunu aslında ben de okumuştum. Ben de düşündüm. E, kötülere bir şey olmaz diyorlar. E, iyileri de Allah korur. E, kim ölecek o zaman? Kimse ölmesin falan. Şey, yaşlılıktan ölenler. Kaza geçirenler.
Hastalıktan ölenler.
<laughs> Hastalıktan ölenler. Bir de benim gibi sap. <laughs> Bir de benim gibi sakarlar. Bu sakarlığım yüzünden bir gün ölebilirim. Hikayemiz devam ediyor. Bak nerede kaldım unutuyordum senin yüzünden. Nerede kaldım onu hatırlat. Hiç iyi bir dinleyici değilsin.
Şeyde kaldım. Ee, neydi ismi? Heh, güzel şatoya gitmişti. Günler geçiyordu.
Evet.
Evet, oradan devam edelim.
Güzel babasını çok özlüyor. Bir gün odasında otururken aynanın karşısında kendi kendine konuşurken aynada babasının hasta görüntüsünü görüyor. Babası çok hasta olmuş. Ve diğer iki kardeşi ilgilenmiyor. Bu çirkin yaratık ortaya çıkıyor. Ve diyor ki seni diyor babanın yanına diyor göndereceğim diyor. Ama diyor eğer diyor geri dönmezsen babanın yanından ben burada ölürüm diyor.
Çirkin güzeli seviyor mu?
Adı gibi çok güzel bir kız olduğu için çirkin güzele gerçekten vuruluyor. Ama bence dış görünüşüne değil de bence güzel kalbine vuruluyor diye düşünüyorum.
Evet, devam edelim.
Devam edelim. Güzel çirkini ilk defa o zaman gördüğü için çok korkuyor. Çünkü çok korkunç bir yaratık. Dış görünüş olarak, konuşma olarak ve çok aşırı büyük bir yaratık kendisi. Ve hani eli ayağı titreyen güzel bir cevap veremiyor. Çirkin şöyle diyor. Bu yüzüğü al, başucuna koy ve uyu. Sabah babanın yanında uyanacaksın. Üç gün içinde geri dön yanıma diyor. Eğer diyor geri dönmezsen öleceğim diyor. Ve yanına geri koyduğunda şatoda uyanacaksın diyor. Güzel uyumadan önce yanına koyuyor yüzüğü ve uyuyor. Sabah uyanma babasının yanında. Kardeşleri çok şaşırıyor. Babası çok şaşırıyor. Güzel babasıyla ilgileniyor ve babası iyileşiyor. Ve kötü kardeşleri kız ölsün diye, çirkin ölsün diye kardeşine duygu sömürüsü yapıyorlar. Biz seni çok özledik, işte babam çok hasta, biz babama bakamıyoruz.
Çirkin ölsün diye.
Onu, evet, ikisi de ölsün diye.
Güzel ölsün diye değil miydi?
Eğer, evet, gelmezse çirkin onu, çirkin ölecek ve o da kahrından ölecek.
Kardeşi ölsün diye, çirkin ölsün diye dedim.
Güzel de hani onu öldürdüğü için kahrından ölecek. Hani şey olarak onu öldüğü için öldüremeyecek otomatikman.
Ondan sonra hikayemize devam ediyoruz. Sürekli hikayemi bölüyorsun. Kardeşleri plan yapıyor ve güzele kendini acındırıyor. Biz babama bakamıyoruz, işte seni çok özledik, lütfen gitme. Bu üç günlük müddet içinde böyle birkaç saat kala güzel rüyasında çirkinin bahçede öldüğünü görüyor. Bahçede yattığını görüyor boylu boyunca.
Rüyalar sence gerçek mi? Ve gerçekten yaşadığımız bir şey mi yani?
Rüyalar bence bilinçaltımızın bize oynadığı halüsinasyon gibi bir şey. Uyuduğumuzda en son ne düşündüysek, beynimizi neyle yorduysak bence rüyamızda onu görüyoruz. Rüyaların anlamları olduğunu düşünüyorlar. Bence rüyaların şöyle anlamı var. Çok yaşamak istediğimiz ya da yaşayıp da çok etkilendiğimiz bir şey olduğu için bunları rüyamızda görüyoruz. Rüyaların bence bu şekilde anlamları var. Onun dışında geleceği gösterdiğine, geleceğe dair bir şey yansıttığını düşünmüyorum ben.
Mesela şöyle diyorlar işte rüyanda gördüğün kişi gerçekten seni özlüyor diye. Doğru mu sence o Gözde?
Senin bu dediğin aslında hikayemize göre doğru gibi. Çünkü hani rüyasında çirkin öldüğünü görüyor. Ve hikayenin devamında anlatacağım zaten. Şatoya geri döndüğünde rüyasında gördüğü gibi çirkinin yerde yattığını görüyor. Şimdi senin soruna geri dönelim. Ee, bence karşındaki seni özlediği için değil de sen karşındakini özlediğin için onu rüyanda görüyorsun. Yani bence o seni özlediği için değil. Yani kendimizi kandırmayalım. Kendimize devam ediyorum.
Devam edelim.
Güzel kendini çok suçlu hissediyor. Sürekli onu dürtüyor, uyan falan fistan yapıyor. Seni diyor seviyorum gerçekten falan yapıyor. Ondan sonra gözünden bir damla yaş çirkin üstüne dökülüyor ve çirkin uyanıyor. Ama çirkin o eski canavar haliyle değil, çok yakışıklı bir prens olarak uyanıyor.
Gözde,
Hikaye buyur. <laughs>
düşünsene böyle seni seven çok çirkin biri var ve senin bir göz damlan, gözyaşı damlan onu çok yakışıklı birine çeviriyor. Sen ne yaparsın o zaman? Erol.
Nikah basarım. Evlenirim. Kibar olun. Evlenirim. <laughs> Hikayemizde de öyle yapıyorlar zaten. <laughs> Toparlayamadım. Güzel çirkini o prens haliyle görünce benim çirkinim nerede diyor. Bu o sen değilsin diyor. Ondan sonra prensimiz yani çirkin kalkıp ayağa diyor ki sakin ol. Bana bir büyü yapıldı. Bu büyünün bozulması için beni gerçekten o çirkin halimle sevebilecek Birine ihtiyacım vardı ve bu sensin diyor. Yıllar boyunca esaret altında o çirkin vücutta kaldım ve senin sayende eski halime geri döndüm diyor. Bunların ikisi evleniyor ve çok büyük bir düğün yapıyorlar. Köylülerin davet edildiği, şenliklerin düzenlendiği, kısacası kırk gün kırk gece güzel bir düğün yapıyorlar ve ömürleri boyunca mutlu yaşıyorlar.
Teşekkür ederim Gözde.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Bu hikayeden ne çıkarttın?
Bu hikayeden e, insanın dış görünüşüne aldanmayıp gerçekten sevip sevmediğine, içindeki e, o sevgiye inanmalıyız bence.
Evet, çok güzel bir cümle.
Ama ama her zaman öyle yapmıyoruz tabii ki de. <laughs> Dış görünüş.
Evet, çok güzel bir şey çıkartmışsın.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de sana katılıyorum. Yani insanların direkt dış görünüşüne bakmamak lazım. Biraz da kalbine bakmak lazım, değil mi?
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bugünlük masalımızdan bu kadar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.